O da ne?
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Ne yapıyorsunuz?
<laughs> O da nereden çıktı? Çamaşır topluyorum çöpten.
Ha, tamam tamam, toplayın ya. Çamaşır varsa toplayın.
İhtiyacımız topluyoruz.
Tabii canım, ihtiyaç toplanır her zaman.
Gazeteci gibi bir şey değilsiniz değil mi?
Ha?
Gazeteci gibi bir şey değil.
Yok, gazeteci değil. Fark etmez ya.
Yoksa gazeteci mi? Ya rezil etmeyin. Zaten rezil
Yok yok, rezil olmazsınız ya. Bir şey olmaz. Hiçbir şey boşa gitmesin hayatta. Her şeyi toplamak lazım. Nasıl, kaliteli şeyler var mı, güzel şeyler?
etmeyin. Çocukların giysisi yoktu. Gel.
E iyi ya. Vallahi billahi helal. Baya baya şey varmış orada ya.
Bendeki iyi mi yaptığın kötü mü bilemedim ki.
<laughs>
Yeterli gayri.
Ha?
Yeterli.
İyi. Dur bir iki dakika daha çekeyim ya. Sen rahat et, hiç takma bunu.
Ya içeride benim eşim kavga etti de ondan içeride ben çocuklarımla şu anda kaçağım da onun için diyor.
Öyle mi? Nerelisiniz siz?
Seydişehir.
Seydişehir o. Anlıyorum ya. Yok, kimse görmez bunu ya. Kimse bunu fark etmez. Allah Allah. Tablo da varmış orada ya.
Buyur.
Orada bir tablo da var.
Ha, ne bileyim ihtiyaç alın. Benim evim yok ki ne alayım onu.
Allah Allah.
Evim olsa alırım.
Hay. Ha.
Normalde öyle resimleri de ben evime koymak istemem.
Öyle doğru ya.
Pot şekline geliyor.
Ne? Ha, kim koymuş bunları buraya acaba?
Atmışlar, al götür ihtiyacın ama.
Ha. Yok ya.
As mesela o duvar şeyi güzeldir. Benim evim yok da asmıyorum.
Allah Allah.
Barakla yaptırdım.
Enteresan bir şey ya.
Tabii çok güzel.
Kim koydu onu?
60 kiracı herhalde, kiracının böyle eşyaları da atılmasına baksana, kiracının eşyası koyup gittiyse.
Vallahi ben yeni görüyorum ha bak bunu.
Akşamdan ben çocuğumun battaniyesi yok dediydim.
Başka Vallahi bile hepsini götür ya. Bunları torba vereyim mi sana?
İşte <laughs> gerek yok. Şunun içine torba da varmış.
Ha. Bak sulu boya resim de var burada.
Aha, var var, onlar al.
Yok, bu çocuk resmi de.
Baya bir şeyler. Öyle çocuklar oynar.
Ama bu da pek şey değil ya.
Öndeki asarsın ya, dükkan gibi bir yer varsa as, ilgi çeker.
Ya. Neyse, kolay gelsin sana. Çekmeyeceğim başka, tamam.